Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videomuza hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'a yeni gelen süper akıcı modu deniyoruz. Bu mod beta olduğu için biraz e, F P S düşüklere falan alabilir ama şu an kullandığım tablet Samsung Tab A dokuz Plus şu an altmış F P S oldu. Önceden kırk beş F P S'ti ve çok sevinçliyim. Hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar şu anda şöyle grafikleri size göstereyim. Süper akıcı şu an beta arkadaşlar, şu an altmış F P S, şu an süper, süper akıcı modda. Bölümüne geçelim.
Adamları görüyorum şu an.
Sıkıntı yok. Tamam, adamı gördüm ben. Sıktım bir tane. Bir dakika, adam, adam vurdu o. Dur onu çekeyim. Tamam, aldım leşini. Gel buraya sen. Bıçağı şöyle yedim. Tamam, ver bana onu. Tamam, aldım. Aldım birini. Tamam, birini, birini daha öldürdüm. Tamam, birini bay daha bayıldım. De oyuna tonlarca tonlarca eşyalar geldi. Sen adamı niye pusuyorsun? Kardeşim benim. Şurada mesela süzülüyor. Burada adamlar var. Tamam. Vuruyorum, az kaldı. Tamam. M dörtmüş. M dört. Tamam, birini baydım. Yukarıda da biri. Gelir bence. Şöyle bir tane vursam. Tamam, birini vurdum. Birini baydım. Kırmızı oldu. Sen yat aşağı. beş kişi oldu abi. Bu ne dedim? Geliyor. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Bunlara öldük ya. İşte böyle öldü mü falan tarama çıkıyor. İşte adamlar falan tarıyor. İşte şey oldum diye. İnşallah burada da adam yoktur yani. İki oyuncu. Aa, o bir kişi var. Oha, yanıma delirdi ya.
Ya öldüm ya. Arkamdan geldi ya adam. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle bu kadardı. Diğer, diğerki videolar kaçırmamak için kanala abone olup video like atmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz. Bay bay.